Gus dedim. Sonra bak. Juju'ya gidiyorum. Dur. Juju'yu açıyorum lan. Ama Gus'u değiştir dedim. Öylesine. Lan bir an Juju çıktı. Ben anlık şok. Aa, dur bir dakika. Bir Juju'yla deneyelim. Hiç denemedim Juju'yla. Güzel. Güzel savaşçı. Tamam. Dur, kontrollerimi düzenleyeceğim ben. Şöyle biraz. Böyle boyutunu şöyle. Bak bunu böyle. Bunu şuraya. Bunu şöyle koyalım. Bunu buraya. Bunu böyle. Bunu buraya koyacağım. Bunu şöyle yukarı koyalım biraz. Bu böyle. Bu da birazcık yukarıya. Kaydırırım. Bakın şimdi daha rahat oynayabiliyorum. Lan çok iyi. Bir dakika, bir de Gus deneyeceğim şimdi. Çıkalım. Lan çıksana. Çıkış. Kız çıkışıyorum, çıkmıyor. Lan çıksana. Marketteyim, bağırtırıyorlar beni ya. Bir dakika. Ben annemin internetinden almıştım da birazcık, dur onun yanına gideyim, belki çeker. Gidelim gidelim gidelim. Annem nerede? Şimdi gidiyoruz. Şimdi geldik. Şimdi Gus deneyelim. Eğitim alanı. Gus. Ay, değilmiş. Efendim. Tamam. Senin yakında olmayınca internet gidiyor. Tamam bir dakika. Ay kararsız kaldım kız, ikisi de çok iyi. Ama şimdi bir Darryl ile bak, şunu Darryl olarak saysak şurada. Şurada.
Ben bunu şimdi öldürebiliyorum. İyi. Ay, hangisini seçsem kararsız kalma Juju ya. Yeni geldi yayın savaşçı. Zor açılır o. Onu seçeceğim. Bye. Beyanlık hiç yok. Dedim ne? Juju'yu nasıl açabilirim? Bir baktım Juju. Değiştir diyor. Aa. Anlık şok. Neyse ben şimdi bunu almaya çalışacağım. Bye. <laughs> Benim dinozor Leon'un da mı var be? Hayır bir dakika, Leon'un şeyine bakacağım, kostümlerine. Ay, en güzeli bu bence. <laughs> Baksana çok tatlı. Bir dakika, Nita'nın bir şeyini okuyacağım. Vallahi yanlışlıkla işledim şu an salak. Bu kızın arkası sağlam diyor. Hani kız abin sana bahsetmiş de. Sen abinden neden bahsetmiyorsun be? Vazgeçtim. Neyse. Hadi bye.